İstanbul Kağıthane'de ise bina kokuyor kavgası çıktı sayın seyirciler. Akrabalarını ziyarete gelen bir aile merdivenlerden çıkarken apartman içinde pis bir koku var deyince ev sahipleri tepki gösterdi. Bu koku tartışması nasıl oldu bilmiyoruz ama büyüdü ve kavgaya dönüştü. Diğer komşuların da dahil olduğu kavga bir anda meydan savaşına döndü. Tam yedi kişi yaralandı.
Misafirliğe geldiği binaya kokuyor dedi, apartman sakinlerinin saldırısına uğradı. Koku kavgasında yedi kişi yaralandı. Pes dedirten görüntülerin adresi Kağıthane. Bir aile Hamidiye Mahallesi'nde oturan akrabalarını ziyarete geldi. Merdivenlerden çıkarken aile fertlerinden biri apartman çok kötü kokuyor deyince apartman sakinlerinden beğenmiyorsanız gidin tepkisi geldi. Çıkan tartışma bir anda kavgaya dönüştü. Kavganın gürültüsünü duyan diğer komşular da olaya dahil olunca kavga sokağa taştı. Misafirliğe gelen ailenin on yedi yaşındaki oğlunun kaşı patladı.
Polis geliyor yolda. İkisi beraber oldular, koskoca adamlar. on yedi yaşında çocuğa güçlendirdiler.
Sokakta kimin kime vurduğu belli olmadı. Devreye çevredekiler ve polis ekipleri girdi. Zor da olsa taraflar ayrıldı. Koku tartışmasında yedi kişi yaralandı, dört kişi de gözaltına alındı.
on altı yaşında, on altı.